Günaydın çocuklar. Bugünkü sürprizimiz kuşumuz Yarmagül. Evcil hayvanlardan bahsettik ya hep. İşte e, genelde sizin evinizde de olduğunu biliyorum ama e, muhabbet kuşu. Bizim evde de muhabbet kuşu vardı. Daha sonra Yarmagül katıldı aramıza. Yarmagül, babacıcık. Hadi bir şarkı söyler misin arkadaşlarımıza? Hadi başla. Bugün beraber anlatalım mı dersimizi? Babacıcık. Gördünüz mü? Babacıcı ve öpücük. Bir daha. Babacıcık. Yarmagül öpücük vermeyi çok sever. Günaydın der babasına her sabah. Evet çocuklar. Sizlere de tavsiye ederim. Kuş beslemek gerçekten zevkli ama temizliğini yapmak kaydıyla anneleriniz tüyünden rahatsız olabilir. Bir sürü öğretmen de bizi sık sık bu konuda uyarıyor. Temizliğini çok sık yapmaktayız. Değil mi babacığım? Babacığım da bakayım. Babacığım. E şarkı söylemedin arkadaşlara. Hadi bir şarkı söyle. Hadi. Hadi. Yarmagül. Hadi. Peki. Bugün sabah olsaydı söylerdi ama biraz öğlene doğru olduğu için sonra söylemek istemiyor galiba. Evet çocuklar. Sayfa yüz yetmiş ikiye geçelim. Çevredeki hayvanlarla ilgili fotoğraflar yapıştırmışsınız. Gördüm. Teşekkür ederim. Elinize sağlık. yüz yetmiş ikide çevremizdeki bitkiler konusuna geçtik. Çevrenizdeki gördüğünüz bitkilere örnekler veriniz diyor çocuklar. Çevremizde birçok bitki çeşidi var. Özellikle narenciye çeşidi bol miktarda bulunmakta. Mısır, pamuk, yeşillik bunlar Adana ve Çukurova bölgesine bol bol yetişmektedir. Hemen bahçe bitkilerinden başlayalım. Hemen hemen her annenin bahçesi var. Küçücük saksılarda da olsa çiçek yetiştirmeyi çok seviyoruz. Biz de dahil olmak üzere e, iklimimiz çok müsait buna çocuklar. Adana e, iklimi. Onun için e, bahçelerimizde bahçe bitkilerimiz, çiçeklerimiz, hatta sebze yetiştiren anneler, babalar dahi olduğunu biliyorum. Çocuklar sayfa yüz yetmiş iki ve yüz yetmiş üçteki iki sayfayı okuyun. Çeşitlere de bir bakın. Bir öğretmenim şöyle gelelim. Çevremizde birçok bitki ve hayvan vardır. Bunlardan bizim gibi doğanın bir parçasıdır. Çevremizde yaşayan bitki ve hayvanları tanımak önemlidir. Ben yakın çevremde bulunan bitkilerle ilgili bir araştırma yaptım. Araştırmamda gözlemlerimde de yararlandım. Yaptığım araştırmayı inceleyiniz diyor. Arkadaşımızın yaptığı çalışmaya göre çevresindeki bitkiler, gül, lale, süsen, bahçelerinde biber, domates, nane yetiştirmişler. Bunlar kendi yetiştirdikleri bahçe bitkileri. Bir de yabani bitkiler olarak ayırmış. Yabani bitkiler demek çocuklar doğada kendiliğinden yetişen bitkiler demektir. Bunların bir kısmı yenebilir haldedir. Bir kısmı çiçek, bir kısmı da yenmeyecek şekilde. İnsanların yemeyeceği fakat hayvanların tüketebileceği bitkiler bulunmaktadır yabani bitkilerden. Mesela insanların yiyebileceği madımak, hardal, ısırgan otu, bunları böreklerini yapabiliriz. Ee, çok güzel e, salata çeşitleri oluyor çocuklar bundan. Papatya, can çiçeği gelinecek ise e, süs, çan çiçeği, bunlar e, süs bitkileri olarak çok güzel e, yabani bitkiler arasına girmektedir.
Ağaçlara bakalım. Çevremizde en çok e, galaktos denilen ağaç var çocuklar. Bizim Adana'mızda yüksek ağaç olarak. Onun dışında narenciye ağaçları var. E, bizim bahçelere dikmiş olduğumuz. Yakın çevremde birçok ağaç türü vardır diyoruz. Sarıçam, karaçam, meşe, kavak, akasya, salkım, söğüt, iğde, elma, armut, vişne, kiraz, dut, erik, kayısı, kızılcık ve üvez bunlardan bazılarıdır diye arkadaşımız göstermiş. Salkım söğüt çocuklar, söğüt suyun olduğu yerde söğüt ağacı vardır. Kavak ağacı, meşe ağacı bunlar bizim e, yabani ortamdaki ağaçlarımız. Bunun dışında kendi dikmiş olduğumuz e, yabani olmayan bahçe tipi ağaçlarımız da Adana'da oldukça var. Adana'da dağlara doğru gittiğimizde çocuklar e, çam e, ağaçları, orman tipi çam ağaçları görülmektedir. Evet, bugünlük bu kadar hayat bilgisi yeterli. Buraları lütfen en az iki defa okuyun. Değil mi Yarmagül? Babacığım de bakayım. Hadi arkadaşlar bir babacığım de. Bir de öpücük ver. Bir de öpücük ver babaya. Aferin sana. Babacıcı diyen dillerini yerim senin. Hadi bakalım. Evet çocuklar, görüşmek üzere.